Söyle kızım. Kaç çıktı? Felç inmeden çabuk söyle. Kaç?
Ama konuşmayın Salih dedeciğim, böyle sağlıkla ölçemiyorum lütfen.
Oh. Oh. Ay Emre ya, resmen aile faciası yarattık burada. Yemin ediyorum öyle böyle değil ya. Ben seni sonra arasam olur mu?
Ay başımıza bu da mı gelecekti? Ne günlere kaldık biz.
Kaç çıktı kızım, söylesene kaç?
Ee, on sekiz.
Allah'ım dağ gibi kocam gidiyor.
Burcu, mutfakta masanın üstünde dil altı hapı var. Koş getiriver. Hadi canım.
Altın Allah'ım yarabbim.
Başım dönüyor. Dünya dönüyor. Her şey dönüyor.
Ay İlker sen bari sus ya, sen sus ya.
O ne öyle bir çirkin şey be, gözümün önünde. Çek şunu. Ay. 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 Bak. Bir de utanmadan arıyorlar.
Ver. Ver bana, iki çift lafım var.
Yok yok, başkası. Monika, Monika.
Ver dede ver, ben açayım. Ablamın patronu o. Alo, Monika Hanım, ben Cem.
Aa Cem, Öyküyü alabilir miyim?
Hmm, alamazsınız. Çünkü Ayaz abi ablamı kaçırdı.
Ne? Kaçırdı mı? Ha, anladım. Tamam. Ne diyebilirim ki? Mutluluklar. İş başa düştü Monika.
Bir şey mi dediniz Monika Hanım?
Çalışmamız gerek dedim. Hazırlanacak bir koleksiyon var.
<laughs> Tabii. Hoş geldin patron. Ee, kahveni hazırlayayım ben o zaman.
Benim karnım tok.
Monika, dün gece için senden özür dilerim.
Önemi kıskandırmak için kendine başkasını bul. Ben böyle oyunlarda alet edilebilecek bir kadın değilim.
Biliyorum, sen özel birisin. Hem de çok özel birisin. Gerçekten çok özür dilerim. Bak, sıcacık.
Sen niye bu işlerle uğraşıyorsun? Öykü nerede?
Çok uzakta. Ayaz onu kaçırmış.
Ne? Aslanım be.
Hı?
Yani başka türlü bir araya gelemeyeceklerdi. Çok iyi yapmışlar. E peki ne zaman tekrar kendi dünyalarına döneceklermiş? E, biliyorsun Öykü bize lazım.
Bilmiyorum. Benimle idare edeceksin artık.
Ver o zaman biraz.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.